Arkadaşlar iki bin yirmi iki ön lisans on yedinci sorusu. Şimdi arkadaşlar direkt soru yorum sorusu. Ee, Ali Berk, Can, Deniz, Ege isimli beş arkadaş yarışıyorlar. Her biri tek başına sabit bir hızla koşuyor. Bu arkadaşlar birlikte koştuklarında ise her birinin hızı birlikte koşanlar arasında tek başına koşma hızı en az olan kişinin hızına eşit olmaktadır. Bu arkadaşların birlikte koşma tablo durumlara göre tabloda verilmiştir diyor. Ali'nin tek başına koşma hızı ile Deniz'in tek başına koşma hızının toplamı yirmi birdir. Yani V Ali artı V Deniz yirmi birmiş. Diyor ki arkadaşlar, örneğin Ali ile Berk koştuklarında Ali'nin hızı diyelim ki on beştir. Bunun hızı ise sekizdir. Hangisinin hızı düşük? Berk'in. Yani Berk sekiz, o zaman buraya sekiz yazacaksın diyor. Yorum bu şekilde. Şimdi bakalım. Şimdi Ali Berk sekiz, Berk Deniz on iki, Deniz Ege on, Ali Berk Can beş. Şimdi Ali ile Berk zaten sekiz iken, bak burası sekiz iken ve Can da eklediğimde beşe düşüyorsa Can kesinlikle beş olmak zorunda. Ve Can eşittir beş. Ben bunu buldum. Can kesin beş. Şimdi Ali ile Berk, ben diyelim ki Ali sekiz olsun. Tamam. Ali sekiz iken bir yorum yapamam diğerlerinde. O zaman Berk sekiz olsun diyelim. Bak. E, hatta şöyle diyelim. Ali sekiz iken, bak Ali sekiz ise Deniz ne olmuş oluyor? on üç olmuş oluyor. Deniz on üç. O zaman Berk'in ne olması lazım? on iki olması lazım. Deniz'den küçük olması lazım ki burası on iki verilmiş. Burası on üç ise Ege'nin ne olması lazım? on üçten küçükse on olması lazım. Berk neydi? on iki. Bak hepsini sağladı. Diğerine bakmaya gerek yok. Ee, bizden sıralamayı istiyor. Tek başına koşarken hızı en az olandan en fazla olana. En az olan Can. Ondan sonra Ali geliyor sekiz. Ali sekiz. Sonra Ege geliyor. Sonra Berk geliyor. Sonra da Deniz geliyor. Can, Ali, Ege, Berk, Deniz. Can, Ali, Ege, Berk, Deniz. Bursa.